Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzda İlham kardeşimizin hesabındayız. yedi K kadar bir elmas yüklemişti arkadaşlar. Bu elmasa kanunsuz çıkaracağız kendisine. Bakalım kaç tane çıkartacağız. Ben emin olun içimden geçiyor. En az iki tane çıkaracağız.
Aynen Seko. Ben Sude'de hissetmedim ama İlhan'da iki hissediyorum. Şanslı çünkü adamın.
Erkekler daha mı şanslı diyorsun? Yo, ben o videoda da şanslı çıkarmıştım.
İlhan'da şans var bence.
İlham, duyuyorsun değil mi bunları? Arkadaşlar Mistik Mağaza Elit Pas gelmedi. Biz gittik Elit Pas'ı aldık. Ertesi günü yüz on dokuz elmasa yüzde seksen indirimle buraya geliyor.
yüzde seksen indirim. Çok güzel.
yedi K elması vardı. İlham işte burada da işte seçkini falan açmış.
Seko nasıl bir duygu? Bir gün arayla beş yüz elmasımız demek.
Kazıklanma duygusu çok kötü bir duygu. Arkadaşlar beş yüz elmas çöpe gitti.
Aynen öyle.
Açtım, ertesi günü geldi ya, şans.
Sağlık olsun Seko.
Evet, burada hadi hızlı bir çevirme yapıyoruz hemen.
Haydi bismillah.
İlham başaracağız. Almadan gelmeyeceğim. Bak burada dokuz tane çıkarmış. Arkadaşlar birkaç çevirme yapmış. Bir tane çevirme beşli beşli atmış, biliyor musun? Böyle güzel atmış.
Burada karımız var Seko.
Evet, hemen hızlıca geçiyoruz.
<laughs>
Tekrar sorma diyeceğim. Çok hızlı gideceğim Kazi'ye.
Ya Allah. Başla.
Çok hızlı gideceğim.
Wow.
Wow değil mi?
<laughs> Katta olsun.
Şey veriyor. Burada önemli. Ula bir tane verdi Kazi'ye.
<laughs> Bir tane bir tanedir Seko. Niye öyle diyorsun?
Neyse. Hızlı hızlı gidiyoruz. İlham inanıyorum başaracağız. Almadan gelmeyeceğim İlham.
Haydi. Allah seni kahretmeyin. İki tane verdi.
Ulan çok kötü başladık. Bu nedir? Vicdansız.
Kötü başladık, iyi gideceğiz. Öyle hissettim.
İki çevirme de top topu üç tane mi dört tane aldık? Lan bu ne?
Ay bunda hiç vermezmiş.
Lan beşli ver.
Ne vardı bu kanunsuz çıkaydı şurada.
Çok şanssız gidiyoruz. Ulan bu ne? Hadi biraz sen çevir.
Bence de ben çevireyim Seko.
Ulan bu ne şans? Ama böyle şanssız gittik ya. Emin ol var ya, birden kanunsuzu tek atacağız. Birden çıkacak.
İnşallah ya. Çok isterim.
Birden çıkacak biliyor musun? Bütün halinde böyle birden tek atacağız bak.
Bakalım.
Hadi be.
Yok. Bunun, bunun için iki kere ışığın yanması gerekiyor.
Gelecek mi gelmekte olan? Gelecek mi gelmekte olan? Verdin mi?
Yok.
Vermedi.
Seko kaç? üç aldım. Beni bırak. Ben çevireceğim.
Ulan çok kötü başladık ya.
Seko sen kötü başladın. En azından üç tane alıyorum.
Vallahi şanssız başladık.
Sen bir tane bir tane alıyorsun Seko.
Hadi be. Vay arkadaş. Top topu bir tane mi çıktı lan?
E, ne ya? Kaç tane kanunsuz çıkarttık.
Hadi hele bir ver.
Ne var yani bir hesapta versen.
Bir totem mi yapsak? Ne yapsak ulan? Kadiye biliyor musun? on tane aldık neredeyse. bin K elmasımız gitti.
Çok kötü.
Çok kötü. Ama ortalama bin K'ya zaten beş tane on tane veriyordu Kadiye.
Yok bir atışta bazen yedi tane falan da veriyor ya Seko.
Vallahi İlham pek şanslı olduğunu söylenemez ama böyle bir kanunsuz çıksa arada bir tane rengi de öylesine at be, ne olur ya.
Süper olur.
Şu kanunsuz olsun bak.
Kafasını verdi kanunsuzun. Baksana hem de kırmızı jokeri.
Hadi be, bir beşli at bari.
Joker ne alaka? Ay kanunsuz işte anla.
Bir beşli.
Oy kaç?
Oo güzel. Dört tane aldık.
Dört tane.
Çok güzel. Birden bassam ne olur Kadiye? Kanunsuz.
Basarsan böyle olur işte. İki tane verdi.
Demek ki birden basmamak lazım.
Bir tek atsam mı?
Ya hadi be. Bir tane çık ya. Ne olursun be.
Samo dur kardeş dur. Kardeş.
Samo dur, şu anda meşgulüz Samo. Samo karıştırma.
Şey, şey diyor ya, depreşme. Tamamdır bu işte tamam Seko. Haydi devam.
Yani pek iyi gittiğimiz söylenemez. Biraz hızlı gideceğiz.
Altı bin küsürün iki bine gitti.
Ya bu ne lan? Bir, bir, bir atmak nedir ya?
Vay.
Ulan bu ne şans?
Oh oh. Kaç?
Tam dört tane güzel. Abi dört dört versene, bu ne şans?
Garena duydu. Aha.
Aha!
Hayırlı.
Allah!
<laughs> İlham.
Oo vallahi alkışlarım ben bunu. Bir de mor istemişti biliyor musun?
Bir de hangi renk?
Abi mor istemişti, moru çıktı ya. Ulan İlhan var ya, kalbin çok temiz ya.
Senin kalbin temiz ama benim kalbim de temiz. Bak iki tane hissettim. Ben sana dedim.
İlhan vallahi kalbin temiz kardeşim. Bir tane kanunsuzu beleşe getirdik. Ya şuraya bak ya.
Kaç parça ihtiyacımız var? Bir de hangi renk istiyordu Seko?
Abi dedi kanunsuzu dedi alabiliyorsan mor al dedi. Gerisini çıkarsa dedi. Harbiden kalbi temizmiş kardeşim ya.
Çıkarsa hangi renk istiyor?
Çıkarsa mı?
Evet.
Ulan onu sormak lazım. Durun videoyu durdurup soracağım. <laughs>
Buraya da bence at Seko konuşma şeyini.
Dur. Bu, dur videonun içinde arayacağım İlham'ı, dur.
İlham şu an videodasın.
Arkadaşlar bakın bakın videodayken telefon görüşmesi yapıyoruz. Telefon çalıyor. Bir yandan da çıkıyoruz. Selamünaleyküm.
İlham videodasın kardeşim, haberin olsun.
İlham videodasın. Mora tek attık kardeşim. İçinde çıktı. Vallahi bir tane beleş aldık. Diğer renkler hangisi istiyorsun? Bir tane beleş çıktı.
Yok bir iki parça ikincisi için.
İkinciyi de alıyoruz. Başka hangi renkler istiyorsun? Sırasıyla söyle. Sarı. Bir sonraki rengin hangisi?
Ee, Sarı. Üç tane mi hedefliyorsun?
Tamam, tamam. Hadi İlham, videodayız. Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz kardeşim.
Hadi görüşürüz. Şanslı gidiyoruz. Hadi bakalım.
Adam ya.
Evet arkadaşlar, canlı canlı telefon <laughs> konuşması. Benim videoda her şey var. Çok doğal her şey.
Bakalım.
Hadi be, bir tane daha kanunsuz var. Kardeşime çıkmadı. Hadi bir tane daha. Çıkmadı.
Garene ne olur bak seni çok seviyorum.
Abi böyle basmıştık. Hadi birden bastım çıktı. Fark ettin mi? Bak birden basacağım böyle ne uğradığını şaşırıyor, birden veriyor.
Aynen.
Ya basacağım birden üstüne. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Vermedi. Hadi oğlum. Vermedi. Hadi ver.
Bir tek atsak mı Seko? Ne diyorsun?
Vermedi. Hadi tekrar ver. Hadi oğlum. Ya bir tane daha çıkacak diyorum ama çıkmıyor. iki nokta yedi yüz yedi yüz.
Şimdi şöyle bir hesap yapmamız lazım Seko.
Hele dur hadi iki buçuk elmasımız kaldı. Hele dur. Tamam bir tane daha alıyoruz, tamam mı? Bir tane daha garanti ama önemli olan bir tane daha alabilmek.
Üçüncüyü soracak mıyız peki?
Zorlayacağız. Üçüncüyü de zorlayacağız. Hadi be.
Hadi be. Hadi be.
Ne olur tek at ya.
Ulan Kadiye şansımız içerisine döndü ya. Biraz fazla verse iki tane alabilirdik. elli bir jetonu bulduk arkadaşlar. Almadan gelmeyeceğiz. Her şey ayrıl da gel.
Şey değil, ayrıl da gel.
Bir tane daha alalım. Şöyle bir yok mu bir onluda on tane çıkması birden.
Hadi ya.
Bir beşli atmamız yok mu? Uy de, dedim.
Oo, yedi tane.
Kadiye dedim ve beşli.
Devam devam Seko devam.
kırk tane jetona ihtiyacımız var. İnanıyorum arkadaşlar. Buradan bir tane daha alacağız.
Son kırk jeton Seko.
Son kırk jetona ihtiyacımız var. Büyük heyecan.
Lütfen.
Hadi bir tane beşli daha at. Gelecek mi gelmekte olan? Lan atmadı. Hadi be. Lan elmasımız bitti ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ee, yine şanslıydık. Moru bedava aldık. Takviye bir elmasla diğerini alabiliriz dediğim anda dört tane verdi. Çok iyi. Yani bir otuz tane jetona ihtiyaç var. Hadi iki K yükler alır ya. Tamam tamam.
Önemli olan yüklemeden alabilmek.
Yüklemeden alacaksa çok şanslı Kaziye. Çok şanslı bence. Çok şanslı. Bence çok şanslı. Çevirmeden çıkarmak çok güzel oldu.
Garena, Garena çıldırtma.
Hadi bakalım, yetmişi bulduk İlham. yetmiş jetonu bulduk İlham. Çok güzel. Hadi bakayım. Çıkmadı. Tekrar. Bir tane de şöyle arada bir sarı atıyormuş. Böyle parlıyormuş var ya, çıldırırım ya.
iki dört güzel.
Of, çok güzel dörtlü verdi. Sadece yirmi beş tane jetona ihtiyaç var. Arkadaşlar yani üçüncüyü de aldık gibi bir şey. Onu da iki K elmas yüklese tamamdır. İlham iki K elmas yüklüyorsun ve alıyorsun kardeşim. yirmi jetona ihtiyacım var. Biz bu kadarını yapabildik.
Daha bitmedi henüz bir şey Seko.
Henüz bitmedi ama bitecek gibi duruyor bu böyle. <laughs> Evet, son çevirme.
Ay.
Evet.
Garena çok hainsin. Çok hainsin.
Evet arkadaşlar, bence güzeldi. on dokuz tane jetona ihtiyacı var. Böyle tekli de bir basayım.
Seko bir tane tekle basabilir miyim? Ver.
Hadi tek atacaksın bak. Yılın atışı.
Bismillah.
Sarı çıkıyor şimdi bak. Tek de sarı. Allah
Senin ben Garenacığım.
Allah. Allah Allah. Neyse, güzeldi arkadaşlar. Bence çok güzeldi. Ee, daha bitti ulan. Halen devam. Kadiye de var ya, yüz K elmas olsa basacak.
<laughs> Neyse sarıya alak ya.
Parası cebinden çıkmıyor ya.
Keşke sarıda dursaydık ya adamın elmaslarını. Tüh.
Hele dur dur, çok güzel oldu ya. Moru aldık. Dur dur, çok güzel. Hiç kanunsuz da yokmuş. Bak yeşil bile yokmuş. Çok iyi oldu arkadaşlar. Çok mutluyum şu anda. Hemen sarıyı da alıyoruz. Ve otuz bir tane jetonu var. Uğurlu sayıda durdu arkadaşlar. on dokuz tane daha bir jeton alırsa buradan bir tane daha alabiliyor.
Çok güzel.
Evet.
Morunu kuşan. Şimdilik bakayım.
Bir taneyi bir kuşanayım. Bir taneyi kuşanalım abi. Oo, moru kuşanacağım kardeşim.
İyi ki istedin.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Şansımıza güvenebilirsiniz bu arada. Eğer ki kanunsuz isteyen varsa.
Aynen. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Hepiniz cansınız.
Görüşmek üzere.